Ordu'nun dereleri aksa yukarı aksa, vermem seni ellere, ordu üstüme kalksa, sürmelim aman. Evet, anladınız değil mi nerede olduğumuzu? Ayrıcalıklı rotalardan merhaba. Bu kez rotamız Türkiye'nin kuzeyine, yeşilin, mavinin ve beyazın, evet bembeyaz karların diyarına çevrildi. Ordu'dayız bu hafta. Dünyanın en ünlü efsanelerinden birinin Ordu'da geçtiğini biliyor muydunuz? Peki ya bir kayak merkezine ev sahipliği yaptığını, ülkemizin kayak turizmi için en kaliteli karlarından birinin Ordu dağlarında olduğunu, yazın sıcağında serin, kışın soğuğunda ılık iklimi, endemik bitki çokluğu, temiz havası ile Ordu'nun ülkemizin nadide yerlerinden biri olduğundan haberiniz var mıydı peki? Hadi gelin sizi daha fazla merakta bırakmayayım. Hazırsanız şaşırmaya, başlayalım Ordu'da dere tepe dolaşmaya.
Ordu Çarşısı'nın ortasında olduğu için halk arasında Orta Cami olarak da bilinen bu eserin asıl adı Atik İbrahim Paşa Camii. İbrahim Paşa, Ordu Eski Pazar çevresinde konaklayan askeri birliğin komutanıymış. Paşa'nın öncülüğünde buraya bin yedi yüz yetmiş yılında ahşap bir cami inşa edilmiş. Bina tahrip olunca bin sekiz yüzlerin başında yerine çift şerefeli minaresi bulunan bu taş eser yapılmış. Caminin kubbesi içeride dört direk üzerinde duruyor. Tavan Bağdadi tekniğiyle yapılmış. İyi de Bağdadi ne demek? Gelin size anlatayım. Ahşap yapılarda duvar yüzeylerini sıva ile kaplamak için boşluklar tuğla, kerpiç gibi malzemelerle doldurulur ya da sıva taşıyıcı ahşap çıtaların çakılması gerekir. Sıva harcının bu çıtaların arasına girip yüzeye tutunmasıyla yapılan sıva tekniği ise Bağdadi sıvadır. Kentsel sit alanı içerisinde bulunan Taşbaşı Sanat Alanı bin sekiz yüz elli üçte inşa edilen eski bir Rum Ortodoks dini yapısı. Büyük Rum Kilisesi olarak da biliniyor. Burası geçmişte denizin tam üzerindeymiş. bin dokuz yüz yirmi üçteki mübadeleyle Anadolu Rumlar Türkiye'den ayrılınca kilise cemaatsiz kalmış. bin dokuz yüz otuz yedi ile bin dokuz yüz yetmiş yedi yılları arasında cezaevi olarak kullanılmış. iki bin yılında kültür merkezine dönüştürülmüş. Şimdi de sanat galerisi olarak kullanılıyor. Tamamı yerli kesme taştan yapılan binanın yanında geçmişte bir Rum okulu da varmış. Burası eski Rum mahallesi ve burada çok sayıda ev varmış. Onlardan bazıları hala ayakta ve bunların bir kısmı da restore edilmiş.
Ordu'daki Etnografya Müzesi şehrin en güzel binalarından biri olan Paşaoğlu Konağı'nda yer alıyor. Binanın taşları Ünye'den, ahşap malzemesi Romanya'dan getirilmiş ve İstanbullu bir usta tarafından inşa edilmiş. Etrafındaki yapılarla kıyaslanınca bir mücevher gibi parlıyor. Kamulaştırıldıktan sonra restorasyonu yapılan eser Paşaoğlu Konağı ve Etnografya Müzesi adıyla hizmete açılmış. Müzenin birinci katında silahlar, takılar, kadın ve erkek giysileri gibi eşyalar sergileniyor. İkinci katında ise sofa, günlük oda, misafir odası, yatak odası ve yüklük gibi mekanlar yaratarak on dokuzuncu yüzyıl atmosferini sağlamaya çalışmışlar. Etnografya Müzesi'nin hemen yanında bir müze daha var. Kahraman Sara Fındık Müzesi bu. Fındık, badem ve cevizden sonra en yaygın yetiştiriciliği yapılan sert kabuklu meyve türü. Dünyadaki toplam sert kabuklu meyve üretim alanının yüzde yirmisinde fındık var. Fındık otuz ülkede yetiştiriliyor. Bunun yüzde yetmişi Türkiye tarafından gerçekleştiriliyor. İkinci sırada yer alan İtalya'da ise bu oran sadece yüzde sekiz. Gelin bu müzeye bir fındık manisiyle veda edelim. Fındığın dalı mısın, ordunun balı mısın? Acaba benim kadar sen de sevdalı mısın? Ordu'ya gelmişken teleferik ile Boztepe'ye çıkıp manzaranın tadını çıkarmanız lazım. Boztepe denizden yaklaşık beş yüz metre yükseklikte. Kentin adeta seyir terası burası. Teleferik sayesinde buraya ulaşmak hiç de zor değil. Aşağı inerken Ordu'yu ve Karadeniz'in mavi sularını kuş bakışı göreceksiniz. Ordu'nun misafir odası olduğu söylenen Boztepe'ye çıktığınızda yöresel ürünler satın alabilir, Macera Park'ta eğlenceli vakit geçirebilirsiniz. Dileyenler doğayla baş başa kalabilir, hatta paraşütle atlayış da yapabilir. Yok ben yüksekten korkarım diyenler için de gayet güzel bir yol ile tepeye kadar ulaşmak mümkün.
Ordu topraklarında bilinen ilk yerleşim milattan önce yedinci yüzyılda Kiraz Limanı mezarlığı yanındaki Kotyora kolonisiymiş. Milattan önce ikinci yüzyılda Pontus Kralı birinci Farnak zamanında burayı boşaltıp halkı Giresun'a nakletmişler. Bu arada hatırlatayım, Pontus Karadeniz'in eski adı. Anadolu'nun konumu önemli olduğundan Ordu'nun da içinde bulunduğu Orta ve Doğu Karadeniz bölgesi bundan nasibini almış. Kimmerler, Miletliler, Persler, Makedonyalı İskender ve komutanlarına da ev sahipliği yapmış bu bölgeler. Bunlarla da bitmemiş misafirleri bu toprakların. Roma İmparatorluğu'ndan sonra yaklaşık üç yüz elli yıl Pontus Devleti'nin hakimiyetinde kalmış. Fatsa'daki Cıngırt kalıntılarına, Argonot efsanesinin geçtiği mekanlardan Perşembe'deki Yason Burnu'na, Kurulkaya'dan Pers Kralı Dara'nın milattan önce beşinci yüzyılda yaptırdığı Gölköy Kalesi'ne ve Mesudiye, Meletios gibi tarihi kalelere baktığımızda tüm bu uygarlıkların izlerine rastlıyoruz. Hatta bugün ülkemizin parlayan yıldızı, kayakçıların gözbebeği olmaya aday kayak merkezinin bulunduğu Çambaşı Yaylası'nda insanların çok eski tarihlerden beri madencilik yaptığına dair izler görüyoruz. Türklerin Ordu topraklarına ilk girdiği yer Aybastı Perşembe Yaylası. bin yüz beş yılında Danişmendoğlu Bey'i Emir Danişment Gazi komutasındaki altı bin kişilik bir ordu ile Trabzon Devleti'nin yetmiş bin kişilik büyük gücü arasında çok şiddetli bir savaş olmuş. Ama bu orantısız sayı orantısız güç getirmiş ve Türkler geri çekilmek zorunda kalmış. Ordu Türkler tarafından ancak on dördüncü yüzyılın sonlarında Yıldırım Beyazıt zamanında Osmanlı topraklarına dahil edilmiş. on altıncı yüzyıla dek bölgenin en önemli ve hareketli merkezi Gölköy Kalesi civarıymış. Ama on sekizinci yüzyıl sonlarına kadar Ordu bölgesinde şehircilik hemen hemen hiç gelişmemiş. Zaten halkın neredeyse tamamı da çiftçilikle geçiniyormuş. bin dokuz yüz yirmi bir yılında il statüsüne giren şehir bin sekiz yüz seksen üçte ve bin dokuz yüz otuz dokuzda devasa iki deprem yaşayarak büyük yıkıma uğrasa da küllerinden yeniden doğmayı başarabilmiş. Tıpkı Zümrüt'ü Anka kuşu gibi.
Burası Ordu'nun Altınordu ilçesine yirmi kilometre uzaklıkta bulunan Yoros Kent Ormanı. Zengin florası, yaban hayatı, seyir terası ve piknik alanları ile ünlü. Doğa severler başta olmak üzere tatilcilerin, bisiklet ve A T V tutkunlarının dağcılık ile kaya tırmanışı gibi sporlara merak saranların uğrak noktası. Yolun büyük bir kısmı asfalt, geri kalan kısmı stabilize. Ama küçük bir detayı hatırlatmakta fayda var. Çünkü tepeye ulaşmak için aracınızı park ettikten sonra bin merdiven kadar daha yukarı çıkmanız gerekiyor. Gerçi doğa yürüyüşlerini seviyorsanız tırmanış esnasında çevrenin güzellikleri sayesinde zamanın nasıl geçtiğini anlayamayacaksınız. Zaten dinlenmeniz için belirli aralıklarla banklar da yerleştirilmiş. Tepeye çıktığınızda sağınız Giresun, solunuz ise Ordu. Tabii ki Karadeniz'in meşhur sisi şu anda olduğu gibi bu muhteşem manzarayı kapatmadıysa. Kendinizi üzmenize hiç gerek yok. Çünkü sisli bir Ordu Giresun manzarası da seyrine doyulmaz görüntüler sunuyor. Yason Burnu'na gelirken Hoynat Tüneli'nin açıklarında kıyıdan yaklaşık yüz metre uzaklıkta bir ada var. Şu anda tam arkamda bulunuyor. Eskiden gemicilerin depo ve sığınak olarak kullandıkları tahmin edilen bu adanın adı Hoynat. Tepeli karabatakların Türkiye'de yuva yaptığı ve ürediği tek yer olarak biliniyor. Ada aynı zamanda martı ve karabatakların da yaşadığı bir yer. Üzerinde bulunan tarihi kale ve sarnıç kalıntıları sebebiyle Hoynat Adası iki bin dört yılında ikinci derece arkeolojik sit alanı kabul edilmiş.
Şehre yirmi beş dakika uzaklıktaki Yason Burnu, Ordu'ya gelmişken mutlaka uğranması gereken yerlerden biri. Yason Feneri'ne de ev sahipliği yapan burun üzerindeki kalıntılara bakılırsa geçmişte burada büyük bir yerleşim varmış. Bölge antik dönemde bir deniz ticareti merkeziymiş. Binlerce yıllık taşlar yontularak yapılmış balık havuzları, kil yatakları ve topraktan yapılma parçalar o dönemlerde burada balıkçılık, seramik imalatı ve ticaretinin yapıldığını gösteriyor. Burundaki Zeus'a adanan tapınak burada yaşayanların en büyük ibadet yeriymiş. Geçmiş zaman kullanıyorum. Çünkü o yapı bu yapı değil. Tapınak pek çok akın, yağma ve istiladan nasibini almış ve zamanla yıkılıp yok olmuş. Bölgede yaşayan Rumlar bin sekiz yüz altmış dokuzda buraya bir kilise inşa etmişler. İşte o kilise bu kilise. Yapıda kullanılan taşlar kendisinden önce yapılan binalardan devşirilmiş ve hatta bazı taşların üzerinde eski yazıtlar bile görebiliyorsunuz. Programın içeriğini birlikte hazırladığımız Serda Büyükkoyuncu'nun burası ile ilgili anlatacağı çok önemli bir de efsane var. Söz sende Serda.
Ne büyük kültürel zenginlik değil mi efsaneler Saffet? Yasonburnu da bir efsaneye ev sahipliği yapmış. Daha doğrusu altın postu bulmaya gelen Argonotlara ev sahipliği yapmış. Efsanelere göre altın post Yunan mitolojisinde zenginliği ve iktidarı sembolize ediyormuş. Antik çağda günümüz Yunanistan'ın tam da ortasında Ege sahillerinde Iolkos isminde bir krallık varmış. Kralın da Prixus isminde bir oğlu, Helle isminde bir de kızı varmış. Fakat karısı ölmüş kralın. Bir süre sonra yeniden evlenmiş. Çocukların üvey anneleri yeni eşi Ino olmuş. Başlangıçta tabii cicim ayları, o aylar bitene kadar kadın çocuklara acayip iyi davranmış ama gün geçtikçe çocukların her yaptıkları gözünü batmaya başlamış. Ve bu çocukları artık istemez olmuş. Nasıl kurtulurum diye düşünmüş, düşünmüş, aklına feci hain bir fikir gelmiş. Tarlalara zararlı maddeler döktürüp tüm ürünlerin zarar görmesini sağlamış. Ülkede kıtlık başlamış. Kral bu beladan nasıl kurtulacağını düşünmüş, düşünmüş, danışmanlarını Delphi'ye, kahinlere göndermiş. Zaten o dönemde krallar kahinlere sormadan adım atmıyorlar. Bunu bilen kraliçe ne yapmış biliyor musunuz? Baştan önlemini almış ve bütün kahinleri rüşvete boğmuş. Kahinler de kralın adamlarını ağız birliği edip eğer beladan kurtulmak istiyorlarsa kralın çocuklarını kurban etmesi gerektiğini söylemişler.
Çocuklarını gezinti yapmaya gidiyoruz diye yanına almış, dağa götürmüş. Bir anda çocukları yakaladığı gibi bağlamış ve kurban etmek üzere bir kayanın üzerine yatırmış. Çocuklar şaşkın, çığlıklar falan atıyorlar böyle. Yukarıdan onları seyreden ölmüş öz anneleri var. O görüyor onları. İsmi de Nefele. Nefele bütün tanrılara yalvarmış, yakarmış, ne olursunuz çocuklarımı kurtarın demiş. Tanrılar öyle üzülmüşler ki acılı anneye çocuklarını korumak için Aries isimli altın postlu bir koç yollamışlar. Kral çocukları yerine koçu kurban etsin diye. Ama koç da uyanık çıkmış ha. Çocukları sırtına aldığı gibi Asya'ya, Anadolu'ya doğru uçmaya başlamış. Ne yazık ki ama Çanakkale Boğazı'nın üzerine geldiklerinde küçük kız Helle aşağıya düşmüş. Koç sırtında sadece kızın erkek kardeşi Prixus ile yoluna devam etmiş. Onu güvenle bu topraklara getirmiş. Prixus da kendisine yapılan bu iyiliğin karşılığında tanrılar tanrısı Zeus'a koçu kurban ederek o koçu onurlandırmış. Oğlan koçun altın postunu da o zamanın kralı Aietes'e sunmuş. O da bu altın postu Ares korusundaki kutsal bir meşe ağacına bağlamış. Post ağacı saran ve hiç uyumayan devasa Kolkis ejderhası tarafından korunuyor. Yani güvende. Gün gelmiş kendilerine Argonotlar denilen, aralarında Herkül, Orpheus, Aşil'in babası falanın da bulunduğu bir grup cesur genç ve liderleri Jason yani Jason bu altın postu ele geçirmek istemişler. Gemi ustası Argos'un yaptığı elli beş kürekli bir gemiyle Yason burnuna kadar gelmişler. Kral Aietes amaçlarını öğrendiği Yunanları öfkeyle karşılamış ama adamlar da çok güçlü. Kral bir tatsızlık çıkmasın diye de öne sürdüğü şartlarını Yason'un yerine getirmesi halinde altın postu Yunanlara vermeye söz vermiş. Kendince postu garantiye almış çünkü Yason'a yerine getirmesi imkansız görevler veriyor çünkü. Ama işe bakın ki bu arada kralın kızı Medea ilk görüşte Yason'a aşık olmuş. Yason, Medea'nın yardımıyla kısa sürede bütün görevlerini başarmış ve Aietes'ten altın postu istemiş. Kral ama Yunanlara kimin yardım ettiğini hemen anlamış ve altın postu kendilerine vermeyeceğini söylemiş. E işin içinde hile var çünkü. Bunun üzerine Yason postu çalmaya karar vermiş ama tabii Medea'nın da yardımı gerekiyor. Medea o nasıl aşksa artık kardeşini öldürmek pahasına altın postu Yason'a teslim etmiş ve bir daha geri dönmemek üzere Yason'la birlikte ülkesinden ayrılmış. Yason ve Medea altın postla yanlarında memleketlerine dönmüşler. Burada evlenmişler, iki de çocukları olmuş falan. Ama mesele aslında Yason Medea ile sadece altın postu ele geçirmek için evlenmiş meğerse. Bu arada Yason'un başına talih kuşu konmuş ve Korint kralı Kreon'un kızını kendisiyle evlendirmek istediği haberi gelmiş. Yason da buna hayır dememiş ve Medea'yı terk etmiş hiç tereddüt etmeden, çünkü sonunda tahtın varisi olmak var. Babadan oldu, posttan oldu, şimdi de kocadan olacak. Düğün armağanı olarak zehirli bir büyülü şal göndererek hem kralın kızını hem de onu kurtarmak isteyen kralı öldürmüş.
Yason'dan aldığı öç ne peki biliyor musunuz? Kendi öz çocuklarını öldürmüş. İnanır mısınız? Sonra da ne mi olmuş? Tüm bu olanları yukarıdan izleyen tanrılar kızın haklı olduğunu düşünüp ona ateşten atların çektiği bir araba göndermişler ve Medea o arabaya binip bir daha dönmemek üzere göklerde kaybolmuş.
Ordu'ya elli dört kilometre mesafede bulunan Çambaşı Yaylası'ndayız şu anda. Peki ne mi yapacağız burada? Kayak. Şaşırdınız değil mi? Kayak yapacağız. Çünkü deniz seviyesinden bin sekiz yüz elli metre yüksekteyiz. Çambaşı yetmiş iki obası ve yüz bin dönümlük alanı ile ülkemizin en geniş ve en gelişmiş yaylalarından biri. Turizm Bakanlığı tarafından Yayla Turizmi Merkezi ilan edilmiş. Yok eğer kayak yapmak istemiyorum, doğanın keyfini çıkarmak istiyorum derseniz on iki ay boyunca yayladaki otel ya da şalelerde kalıp yürüyüş yapabilirsiniz. Etraf şelale ve derelerle dolu. Şanslıysanız yılkı atlarına rastlayabilir, gönlünüzün istediği gibi gezebilir, doğayla iç içe huzurlu bir tatil geçirebilirsiniz. Çambaşı Yaylası'nın yazı ayrı, kışı ayrı güzel. Ulaşımın on iki ay mümkün olduğu yaylada her mevsim için yapabileceğiniz doğa sporları var. Burada kamp da kurabilirsiniz. Zaten çok sayıda spor kulübü yazın kamp yapmaya bu yaylaya geliyor. Gelin bölgeyi iyi bilen Alkan Bayraktar'dan yayla ile ilgili bilgi alalım. Alkan Bey, yolunuz Ordu'ya, şu anda bulunduğumuz Çambaşı Yaylası'na nasıl düştü?
Yıllardır Amerika'da yaşıyorum. Bir hayalim vardı, Türkiye'de de bir yatırım yapmak gibi. Öyle bir fırsatım oldu. Buradaki yatırımı devraldık. Kayakla da ilgilendiğim için kayak tesisini işletmesini devralmış olduk. otuz dört odalı otelimiz var. Otelimizde çocuk oyun salonu ve spamız mevcut. on iki adet şalemiz var. Şalelerimizin en büyük özelliği akşam şaleye dönerken kayağınızla geliyorsunuz. Kayağınızı şalenin önünde çıkartıp Sabah da kayaklarınızı tekrar ayağınıza takıp pistlere dönebiliyorsunuz. Bu çok yerde olan bir özellik değil. Tesisimiz Ordu Havalimanı'na elli dört kilometre mesafede bulunmakta. Kar kalitemiz hakikaten çok yüksek. Biz bunu denize en yakın kayak merkezlerinden biri olmasına bağlıyoruz. yirmi bir kilometre pistlerimiz var, on üç adet. Aynı zamanda da macera severler için bolca off pistlerimiz var. Biliyorsunuz snowboardçular çok seviyorlar bunu. Günübirlik gelen misafirlerimizden kayak yapmayanlar oluyor. Onlar için de bir sürü aktivitemiz var burada. Kızak pistlerimiz var, yürüyen bantımız var, snow tüpümüz var, kar motoru yapabiliyorlar, zipline yapabiliyorlar. Burada bolca eğlenceli zaman geçirebiliyorlar. Tesisimiz on iki ay e, hizmet veriyor. E, Çambaşı Yaylası'nın tarihi ve doğal dokusunu yaz aylarında da e, misafirlerimize e, sunuyoruz. Yazın yapılacak aktivitelerimizde A T V ve U T V rotalarımız var. Yakın çevreye safari turlarımız var. Tesisimiz ormanın içerisinde olduğu için trekking ve doğal yürüyüşlerine çok uygun. Tesisimiz yaz aylarında serin olduğu için ve bin sekiz yüz metrenin üzerinde olduğu için spor kulüpleri tarafından çok rağbet görüyor. Aynı zamanda kurumsal etkinliklerinde çok yapıldığı bir işletmeyiz. Biz burada yerel üreticilerle çalışıyoruz. Hem onlara destek oluyoruz hem de yerel mutfağımızı güçlendirmiş oluyoruz.
Aynı günde dört mevsimin her birini ayrı ayrı yaşamak mümkün Ordu'da. Yaz güneşi sıcağını da, ilkbaharın neşesini de, lapa lapa yağan karın eğlencesini de. Biz Nisan'ın ortasında yaptık çekimlerimizi. Hatta bazen karlar düşer, düşer düşer ağlarım diye mırıldandık. Evet, programımızın bu bölümünün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyoruz. Peki biz şimdi ne mi yapacağız? Elbette kartopu oynayacağız. Hoşça kalın.